Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin isteği üzerine özel bakımlarıma başladım. Telefon numaramı vereceğim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Videomun altında da açıklama kısmında da yine WhatsApp numaram yazıyor arkadaşlar. 0532 380 68 64 sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, evet sevgili terazi burçları. Şöyle göstereyim. Evet dostlarım, videomu beğenerek bana destek olursanız, abone olmayan arkadaşlar da abone olarak destek olursa gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bunun için sizden bir ücret talep edilmiyor. Sadece sizlerin bana vermiş olduğu destek oluyor. Dediğim gibi hepinize güzel kalbinizden dolayı teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlarım, burada ilk gördüğüm, bakın şunu görüyor musunuz? Büyük bir tavus kuşu, büyük bir kısmetiniz var. Yani inanılmaz güzel bir kısmet var arkadaşlar. Hemen bunun arkasında da iki kişi var. Bu iki kişi bu kısmetten, bundan nasiplenecek. Yani maddiyatla ilgili bir sıkıntınız varsa, işsizliğiniz varsa gerçekten hayatınızda çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bir risk alma durumunuz var. Bunun için biraz iyi düşünmelisin, dikkat etmelisin. Yani o kararı verirken o riski de göz önünde tutmalısın. Ben başarırım, ben yaparım, bunlar beni korkutamaz diyorsan evet o riski alabilirsin sevgili arkadaşım. Yani ama atacağın imzaya, atacağın adıma, kabul ettiğin işe dikkat et derim biraz sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da kucakta bir bebek var. Güzel bir bebek müjdesi, bebek haberi alacak olan birisi var. Yani belki kızınız, belki işte torun, yani böyle güzel haberler alıyor. Ya da kendiniz yeni evlisinizdir, bir bebek haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Ya da çevrenizdeki birinden bu müjdeli haberi alacaksınız. Gerçekten onlar adına çok mutlu olacaksınız dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da birisini teselli ediyorsunuz. Oturmuşsunuz, karşılıklı elini onun dizine koymuşsun. Bir konuda ona destek veriyorsun, onu teselli ediyorsun. Yani bilmiyorum ama bu bir dostun olabilir, eşin olabilir, sevdiğin olabilir. Yani bir konuda ona hem destek veriyorsun hem de onu teselli ediyorsun. Yani gerçekten bu insan biraz zora kalmış, dara kalmış. Sen de onun yanında olmaktan, ona destek vermekten hiç gocunmuyorsun. Onun yanındasın, bir insana bir destek vereceksin sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyebilirim. Bir konuda karşında Çok da rahat davranan, yani esnek davranan birisi var arkadaşlar. Yani burada ellerini şu şekilde açmışsın, o yüzünü yana çevirmiş. Yani sen ona ne anlatırsan anlatıyorsun ama o yüzünü yana çevirmiş. Yani esnek davranıyor. Kendini çok haklı görüyor. Böyle lakayt hareketleri olan birisi belki ama seni delirtiyor. Yani sen bilmiyorum, belki iş ortamında birisi bu. Yani belki özel hayatında birisi bu, bilemiyorum ama onun böyle lakayt davranması seni delirtiyor. Sorumluluğunu almaması seni delirtiyor. Evet, burada da bir iş yoğunluğu görüyorum. Hani bu aralar acayip böyle bir koşturma içindesin. Hani böyle ellerin kolların 4 tane olmuş. Neye koşacağını, ne yapacağını şaşırıyorsun. Yani sana belki abla bu aralar bana 24 saat yetmiyor dediğim bir şeyle koşturuyorsun. Sabah kalkıyorum başlıyorum, yani gün gece sana yetmiyor. Ya da kendini çok mu fazla işe verdin, bir şeye üzüldün. Yani ben eve gidip ne yapacağım, çalışayım, işe vereyim kendim böyle. Zaten olduğun ortamı yani nasıl söyleyeyim, olduğun ortamda senin gibi çalışılmasını istediğin için belki de birileriyle de takışabilirsin. Bak buna dikkat et, bu aralar inanılmaz çalışıyorsun, kendini işe vermişsin. Eğer abla ben çalışmıyorum, ben ev hanımıyım ya da işim yok, ben işsiz bir beyim diyorsan sen de boş durmuyorsun. Yani mutlaka kendini yoracak, böyle ev ocağı kaldıracak, işte işsiz bir beysen belki evinde tadilat yapacaksın. Yani böyle durmuyorsun bu aralar. Böyle işle ilgili hiç durmuyorsun. Evet sevgili dostlarım, burada bir ilişki, bir işi, yani böyle bir kararını vermek üzeresin. Yani ben daha çok bunu bir ilişki olarak görüyorum. Ben ona çok şans verdim. Hani burada bir kalp olduğu için bunu görüyorum. Kollarını açmışsın, ona inanılmaz şanslar vermişsin, kendinden ödün vermişsin. Ama artık bununla ilgili acaba bu gerçekten bunu hak ediyor mu? Sanki böyle dediğin bir noktaya getirmiş seni. Yani kollarını açmışsın üst ama kafanın üstünde o kadar soru işareti var ki gelirse gelir diyorsun. Gelmezse kendi bilir. Bu onun son şansı. Yani öyle bir şeyin var adeta sevgili arkadaşım. Evet, burada da böyle çok istediğin bir konuda, bir şeyde artık evimi bilmiyorum, yani çok istiyorsun, dünyayı mı gezmek, yani işini mi bırakmak ya da işe mi başlamak, çok istediğin bir şeyde gerçekten istediğin için böyle yolun aydınlık ve açık, istediğine %100 ulaşacaksın. Yani bilmiyorum, hayatınla ilgili değişik bir karar mı vermeye çalışıyorsun? Yani böyle bir şeyler görüyorum çünkü. Evet arkadaşlar, bak burada ortada duruyorsun.
Bir erkek var sevgili dostlarım. Önde de bir erkek var, arkada da. Ya eşinle kardeşin, ya kayınpederinle eşin, ya sevgilinle ailen. Böyle birilerinin arasında kalmışsın. Bir denge oturtmaya çalışıyorsun. Yani böyle iki kişi arasında kalmışsın, bunu dengelemeye çalışıyorsun. Ama ortada böyle oturmuşsun yani. Kimin ne hali varsa görsün, beni bırakın diyorsun. O şekilde getirmişler seni. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle gösteriyorum. Evet sevgili dostlarım, büyük bir nasibin, büyük bir kısmetin var. İki tane balığın böyle hanenin içine doğru kafasını sokmuş arkadaşlar. Senin büyük bir nasibin, büyük bir kısmetin var sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle orta yaşlardan biraz daha şey bir erkek diyebilirim arkadaşlar. Bu erkekle ilgili bir haber alacaksın ama bu erkekle ilgili aldığın haber seni sevindirecek. Yani senin üstüne yük bırakmayan, yani bir şeyleri toparlayan bir erkek. Sanki bu seni mutlu edecek. Yani bir şeyler seni ya da ondan alacağın bir haber seni mutlu edecek. Bilmiyorum ama bir şeyleri toparlayan, böyle hanenin ortasında duran bir erkek sana güç verecek olan bir erkek diyebilirim arkadaşlar. Ya da eşin işi bozulmuştur, herhangi bir şeydir. Bu erkeğin tekrar güçleneceğini de söyleyebilirim. Yani bu şekilde de düşünebilirsin. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle nasıl söyleyeyim, böyle bir demir var, kafes var. Böyle sanki böyle olmayacak bir şeylerle uğraşmış, başını belaya sokmuş birisi var diyebilirim. Şu anda da belki cezaevinde, belki mahkeme sürecinde uğraşıyor. Ama bak bunun üstünde güneş doğmuş. Böyle bu insan dersini almış. Eğer böyle biri varsa şu işten bir kurtulayım, bir daha tövbe diyen birisi. Güneşi var üstünde. Yani bilmiyorum, yani daha temkinli bakıyor hayata artık. Daha temkinli davranacak. O korku ona yetmiş. Eğer böyle bir şey varsa çok fazla da üstüne gitmeyin bu insanın. Çünkü o alacağı dersi almış sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da bir kadın var, uzaktan uzağa bile böyle laf yetiştiren, yani senin hanenin içine karışan, senin huzurunu bozan, böyle uzaktan uzağa bir şey var. Yine itfaiyeler gidiyor arkadaşlar. İnşallah hiçbir şey yoktur. Sürekli bir yerlerde bir şeyler yanıyor. Arkadaşlar sürekli abla itfaiye sesi geliyor, işte ambulans sesi geliyor. Benim oturduğum yer hastaneye çok yakın arkadaşlar. Ve benim önüm otoban. Bu sesleri bu yüzden duyuyoruz. Hani ne yapabilirim ki yani, benim evcağızım da burada şimdilik yani. Evet arkadaşlarım, burada arkadaşlar böyle Delik bir kalp var. Bir şeye çok üzülmüş delik bir kalp var arkadaşlar. Yani ben bunu böyle yormak istiyorum. Yani aşkta üzülmüş biri olarak yormak istiyorum. Yani kalbi delik bir hastamız var demek istemiyorum. Yani ben pozitif düşünen bir kadınım arkadaşlar. Güzel düşünüyorum. Güzel olsun. Bana ne de bazen Pollyanna abla diyorlar. Desinler. Ben güzel düşünmek istiyorum. Evet arkadaşlar, burada da işte kalbi delik biri var. Bir şeye çok fazla üzülmüş ya da bunun için çok fazla üzülen birisi var arkadaşlar. Ama inşallah her şey yoluna girecek. Üst taraf bunun güzel görüyorum. Burada da maddiyatla ilgili çok bunalmış, sıkılmış birisi var. Yani böyle birinden gizlediğin bir borç mu yaptın, ne yaptın, bunu mu saklıyorsun, bunu mu ödemeye çalışıyorsun? Çünkü böyle kapalı bir borç bu. Bir şeyleri onlar duymadan halledeyim diye sanki böyle uğraştığım bir şey var sevgili arkadaşım. İnşallah halledeceksin diyorum. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.